Ama bu ülkenin topraklarında bildiğim tek bir olay şu. Yani güçlü olan sınıfa biliyorsun eskiden çok tanrılı bir dünya var. Doğal olarak o çok tanrılı bir dünyada bile aslında bir tanrı var. Ama onun böyle yardımcı tanrıları var hepsi. O çıktı, tek tanrı ortaya çıktı. Tek tanrıdan sonra da aslında artık tanrıyı nasıl söyleyeyim basitleştirilmiş, yani şeyhlerin, şıkların, siyasetçilerin Tanrı'yı kendileri için konuşturdukları bir zaman dilimi içerisinde yaşıyoruz. Yani buradan yorumum şu, yani yukarıdaki tanrıcılık oynayanların daha yarı tanrı, daha büyük tanrı, daha küçük tanrı olan siyasetçisinden bürokratına, en zengininden bilmem neyine kadar güç merkezleri açısından söylüyorum Erkan Türk'ten.
Evet.
Bunlarla ilgili kendi aralarında müthiş bir toplumsal dayanışma olduğunu düşünenlerdenim. Kavga gibi gözükse de.
Ama bak Ali Bey, kavga gibi gözükse de bunu Devlet Bahçeli itiraf etmedi mi geçtiğimiz günlerde?
Ya onu uluslararası planda da aynı olduğunu onu konuşunca söylerim.
<laughs>
Uluslararası planda da aynı. Bakma ya ben orada konuştum ama anlarsın işte iç siyasete yönelik konuştum. Ne yapalım? Siyaset. Devlet Bahçeli aslında açık etti oyunu çok net bir şekilde. Şak!
Aslında iyi olmadı mı Ali Bey? Güzel olmadı mı?
İşte diyorum ya, Allah'ın sopası yok ki. İşte böyle oluyor, anlatabiliyor muyum? Toplumsal bilinç dediğimiz şey nasıl oluşabilir ki? İşte bu tür olaylarla oluşuyor toplumsal bilinç.
Yani aslında sopa başımıza iniyor ama maalesef acı tecrübelerle öğrenmiş oluyoruz. Bunu kastediyoruz.
Erkan Türk'ten saatlerce Türkiye'deki o meclis kürsüsünde ya da grup konuşmalarında yapılanların aslında birer düzmece olduğunu, kurgu olduğunu anlatsa bize millet inan samimiyetime götüyle güler. Bak çok net söylüyorum. Hadi lan.
Ya zaten gülündü. Ali Bey zaten gülündü.
Ya söylediğimizde öyle oluyor ya.
Gülünmedi mi?
Resmen söylüyorum ki götüyle gülerler. Yani ne lan, ne boş boş iddia konuşuyorsun. Sen mi oradaydın? Sen mi hazırladın? Dinledin mi? İçinde mi bulundun diye sorarlardı. Devlet Bahçeli şırrak çıktı, açık ediverdi.
Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Şimdi bence de
Devlet Bahçeli'yi ben tebrik ederim. Yanlışlıkla da olsa çok güzel bir şey söyledi orada.
bence ben onun yanlış olduğunu da düşünmüyorum. İstersen şimdiden söyleyeyim. Çünkü Devlet Bahçeli Sinan Ateş davasının sonuçlandığını, artık MHP Genel Merkezi'ne doğru gelinmeyeceğini, torbacıların üzerine kalınacağını, MHP Genel Merkezi'nin avukatının serbest bırakılacağını, MİT mensubunun serbest bırakılacağını biliyordu. Bırak o kadar sevindirik olsun. Ve çok ilginç, mecliste bir düzenleme yapıldı. MHP ile DEM Parti aynı yan yana konuldu, biliyor musun? Kimse sakın rastlantı <laughs> demesin buna. Yani Demlerle muhabbet, şeyle müthiş Özgür Özel'le muhabbet ve açık etmek.
Bunu aslında yine kurgulanmış bir oyunun kamuoyuna farklı bir şekilde yansıması olarak değerlendiriyorum.
Ama Onur Bey diyor ki bence mekânın neresi olduğunun farkında değildi. Hatta kameranın açık olduğunu fark edemedi. Bir an kendini kaptırdı.
Ben çok öyle hiç öyle bakmıyorum. Devlet Bahçeli fark etmezse yanındaki adamlar zıpkın gibi, kusura bakmasın, şak diye uyarırlar yani. O kadar kolay bir şey değil. O olayı basitleştirmek bence. Ben onun da bilerek, istenilerek yapıldığını ve o bilerek ve istenilerek yapılırken de Recep Tayyip Erdoğan'a mesaj verildiğini söyleyeceğim. Evet, sen gereğini yap, şimdi ben de gereğini yapıyorumdur o.
Ama diyor ki bak Onur Bey diyor ki Özgür diyor farkına vardı diyor. Bir an için konuşmayı toparlamaya çalıştı diyor Özgür Özel. Dedi ki biz gene hani muhalefet.
Daha rezil etti. Daha da rezil etti Özgür Özel. Celal Adan benim dostumdur dedi. Ulan ne alakası var? Sen ana muhalefet lideri değil misin? Olmaz Sayın Lider Devlet Bahçeli, olmaz. Bu tür konuşmaları yapmamamız gerekir. Biz buradan konuştuğumuzda aşağıda millet neler düşünüyor, nasıl sertleşme oluyor, Türkiye kutuplaşıyor demesi gerekirken anladık ki Özgür Özel'in de kürsüde yaptıkları birer kurmaca. Siyaseten.
<chuckles> Yani siyaseten Devlet Bahçeli en son çürümüş mü demişti, bir şey demişti Özgür Özel'e bir şey söylemişti aleyhine. Yani siyaseten
Ya Özgür Özel'e de dedi, Devlet Bahçeli ona senin çocuğun yok, zürriyetsiz dedi. Geçmişte neler dediler neler. Hepsi aslında siyasetenmiş, anladık.
Evet.
Bir şey daha soracağım.
Evet, siyaset.
Biz seninle geçen yaptığımız programda benim de aslında ilk defa fark ettiğim, senin sayende fark ettiğim Fatih Altaylı'yla Karabulut ailesinin avukatı Epözdemir'in kamuoyunda hepimizin Cem Garipoğlu intihar ettikten sonra otopsi yapıldığını zannederken Epözdemir aslında otopsi yapılmadığını Fatih Altaylı'daki söyleşide kısa bir şeyde şak diye geçiriverdi. Buna rağmen hala kamuoyunda ulan otopsi yapıldı, otopsi yapıldı diye müthiş bir algı var.
Doğru.
Fotoğraflar da müthiş müthiş paylaşılıyor. Aslında genç bir savcı bunu organize etmiş, kamuoyu algısında o dönemde çakmışlar. Kardeşim, Başbakan Erdoğan'ın o dönemde başbakanken yaptığı konuşma, Cem Garipoğlu'nun içerideyken yabancı dil öğrenmesi ve içeriden çıkmak için ailesinin üzerine baskı kurması. Ya bir yığın senaryolara baktığımızda ailenin bu dönemde mezarının açılmasını isterken anne ve erkek kardeşin istememesi, babanın istemesi, o kadar her şeyi kurmaca yapıyor ki, o kadar kurmaca yapıyor ki şunu söyleyeceğim. Ben aileyle bir kan parası konusunda anlaşıldığını düşünüyorum, açık söyleyeyim. Açık. Bunu zaten baba o dönemde bir 3 milyon dolar hikayesini anlatmıştı. Sonra da onu alacaktım da bağış yapacaktım. Açıklamaları da yapmıştı. Ben babanın bu dönemde Cem Garipoğlu mezarının açılmasını istemenin aslında bu işi kapatmaya yönelik bir senaryonun parçası olduğunu düşünüyorum Erkan Türk.
Ha, bu tartışmalar sona ersin istiyor babası. Doğru mu? Doğru mu anladım?
Aynen öyle düşünüyorum. Yani Garipoğlu ailesi.
Muhteşem bir kurgu.
Yeter artık yani.
Tamam, muhteşem bir kurgu yaptınız şimdi. O halde babası da bu işin içerisinde olabilir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani sizin Niye olmasın?
Geçmişten bakınca niye olmasın ki?
Eğer para aldıysa. Peki bu ülkenin savcısı var, şucusu var, bucusu var. Bu savcısı, şucusu, bucusu söz konusu sen ben olduğumuzda tepemize biniyor. YouTube'da bile 3 kuruş para kazanıyorum. Kazancımın yarısından fazlasını vergi olarak verdirtiyor bana. Tepeme bindiği zaman. Sonra gidiyor mahkemede benim aleyhime sonuç çıksın diye gidiyor, diyor ki Erkan Türk'ten milletvekilidir sonucu verdiriyor. Sırf ben kaybedeyim davayı diye. Yani öyle bir yargısı, savcısı, şucusu, bucusu var ki bu devletin tepemize hemen biniyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Haham'la ne gibi diyalog kurduğuna ilişkin sözlerimiz oluyor. Bunları da belgeli olarak ifade ediyoruz. Habat ile ilişkisini ortaya koyuyoruz. Hemen bu ülkenin savcısı, şucusu, bucusu harekete geçiyor, tepemize binmeye çalışıyor. Bu ülkenin savcısı, şucusu, bucusu sadece gücü bize mi yetiyor yani bunlar? Bunlar kalkıp ya bu paralar alındıysa
Tabii ki sana yetiyor. Tabii ki sana yetiyor. Tabii ki sana yetiyor.
işte demek ki bize yetiyor. Evet.
Yeter tabii. Senin Ankara'da dayın var mı?
Yok.
Senin idamdan, ipten alabilecek güçlü avukatın var mı? Bak ipten alan güçlü avukat abi nasıl oluyor bu? Savunma yaparak olunduğunu zannediyor herkes.
<laughs> Evet, öyle olmuyor işte. Öyle olsa öyle olmuyor. Arka planda başka şeyler dönüyor bu ülkede. O zaman bu Münevver Karabulut cinayetinden sonra para trafiğini araştırabilecek salahiyette insanlar yok mu bu ülkede? Bizim tepemize binmeye gelince ben otobüse biniyorum, Alanya'ya gideceğim. Hayatımda ilk defa Alanya'ya gideceğim. 44 yaşındayım. 44 yaşına kadar hayatımda Alanya'ya gitmemişim. İlk defa gideceğim, onu da otobüsle gideceğim. Alarm öttürüyorsun benim otobüsümde ve onca insana bana terörist muamelesi yaptırtıyorsun. Onca insan arasında. Abicim işte yakalama kararım var diye abuk subuk bir nedenden dolayı, ama bunca kaçkın, tecavüzcü, sapık efendim insanlar etrafta dolanıyor. Bu kadar araştırılması gereken dosyaların hiçbirisi araştırılmıyor. İşte bunlarda para döndü mü? Bu ailenin bir şekilde acaba cinayeti gerçekleştiren aileyle irtibatı oldu mu? Hiçbirisi yok. Ama gel gör ki bu bizim meseleler söz konusu olduğunda herhalde dediğiniz gibi Ankara'da dayı meselesidir bu. Biz hemen abi tefe konuluyoruz ya. Böyle bir ülke olabilir mi?
Yani kısacası işin özeti Erkan Türk'ten ben işin kurgulandığını, tezgahın hazırlandığını, yani 2009'dan bu yana, 2014'ten yine bu yana çok net bir şekilde artık bu tartışmalar bitsin, bu tartışmalar noktalansın diye bir mizahsen hazırlandığını düşünüyorum ve en önemlisi de hep Özdemir'in Fatih Altaylı'ya yaptığı söyleşide ben işte tazminat kazandım, onu da aileye verdim derken ulan merak ettim bu tazminat ne kadardır diye araştırdım.
Öyle bir ülke olabilir.
37 bin liraymış. 37 bin liradan <laughs> avukatlık ücretini almamış. Böyle hani milyonlar kazandı da onun için almadı. 37 bin liradan hep avukatlık ücreti alsan ne yazar yani, anlatabiliyor muyum? Ama bir avukatın, ailenin avukatının, Karabulut ailesinin avukatının o ilk andan itibaren otopsi olmadığını bildiği halde kamuoyuna 2014 yılında otopsi diye duyurulduğunda neden konuşmadığını, neden basın toplantıları yapmadığını, neden feryadı figan koparmadığını, neden itiraz etmediğini, ailenin neden feryat figan etmediğini, ailenin otopsi yapılmadığı halde biz ikna olduk demelerini bana hiç kimse öyle basit nedenlerle, şimdi bana diyecek elinde belge var mı?
Tabii.
Ulan bundan daha iyi belge mi olur işte, anlatılanlar ortada duruyor yani.
Hani rüşvetin belgesi mi oluyor?
İddialarımızı sağlamlaştırıyor.
Rüşvetin belgesi var mı?
Abi rüşvetin de belgesi olmuyor, çapkınlığın da belgesi olmuyor. Sanki gidip şey tutacağız, kamera kuracağız yani Mustafa Sarıgül'ün olduğu gibi.
<chuckles>
Nereden kuralım lan? Onlar büyük tezgahlar yani. Deniz Baykal'ın olduğu gibi. Devlet yoksa içerisinde, büyük organizasyon yoksa olmuyor yani. Kusura bakma yani. Bilemiyorsun sadece iddia değil.
Yani bunlar belge olarak ne arıyor? Şimdi ses kaydı bile düşse belge olarak diyecekler ki montaj.
O da geçerli değil ki. Çünkü niye?
Geçerli değil.
Yapay zeka yaptı abi.
Aynen öyle. O yüzden
Görüntü. Bana benzer birini koymuşlar. Geç babam geç. <laughs> Hemen çözüyorsun olayı.
senin burada aklını çalıştırman lazım. Verileri toplayıp analiz etmen lazım. Buradan bir bütünlükten bir resim ortaya koyman lazım.
Aynen öyle.
Ya bu olmuş olabilir demen lazım. Biz şimdi ne yapıyoruz? Verileri topluyoruz. Diyoruz ki ya bu tüm verileri birleştirdiğimizde hiç de iç açıcı bir tablo çıkmıyor Münevver Karabulut cinayetinde. Yani sanki deliller karartılmış gibi. Hatta benim için %100 karartılmış. Benim gördüğüm tablo bu. Aklını çalıştıran her insanın göreceği tablo da bu. Yani bu kadar büyük bir cinayet, vahşet işlenmiş. Vahşet işlendikten sonra bu intihar ettiği söylenen Cem Garipoğlu'nun aile fertlerine bak. Neredeyse bir havaya uçmadıkları kalmış sevinçten. Zıplamışlar, hoplamışlar. Paylaşımlarına bakıyorsun. Onlar ayrı garabet. Yani bu kadar vahşi paylaşımlar, bu kadar böyle Addams ailesi gibi tutumlar.
Abi bir Münevver Karabulut diye bir kadın vahşice öldürülmüş, o koltuğu saklamışsın, üzerinde doğum günü pozu veriyorsun ya.
Ya bundan âlâ belge mi olur ya? Aklını çalıştırana. Ayrıca Çince öğrenmesi dediğiniz gibi çok doğru. Rusça öğrenmesi çok doğru. Başbakanın açıklamaları. Sonra otopsinin yapılmadığı halde yapılmış gibi gösterilmesi. Kamuoyu artık vicdanen Kardeşim biz buna inanmıyoruz demeye başladığı andan itibaren kamuoyunu tatmin etmek için Cem Garipoğlu'nun fotoğraflarının ölmüş halde güya çekilmiş fotoğraflarının servis bir de otopsi gibi servis edilmesi.
Otopsi gibi, bir de otopsi gibi sunuluyor. Otopsi gibi sunuluyor.
Aynen bütün gazetelerde otopsi gibi servis edilmesi.
Ve otopsi diye yazdılar zaten.
Ulan eğer geri zekalı değilsen, mal değilsen, salak değilsen, embesil değilsen, kafasını hiç çalıştıramayan bir tip değilsen gerçeği görmen lazım işte ya. Sana illa belge mi gerekiyor? Bitti.
Şimdi Cem Garipoğlu'ndan bir kenara.
Evet.